İSLİM kebabı. Patlıcanları alacalı soyup uzunlamasına dörde bölüyoruz. Fırçayla yağlayıp fırına atıyoruz. Fırında kızartırsak yağ çekme gibi bir durum olmuyor. 400 gram orta yağlı dana kıyma. Bir orta boy soğan ve 2 diş sarımsağı rendeden geçiriyoruz. Soğanları suyunu sıkıp kıymaya ekliyorum. Bir yumurta. 3 yemek kaşığı galeta unu. 1 çay kaşığı dolusu tuz, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber. Ne kadar çok yoğurursak o kadar lezzetli olur. Streçleyip 30 dinlendiriyoruz. Kızgın yağda kızartıyoruz. Patlıcanlardan birini dikey, diğerini de onun üstüne yatay ortalayarak koyuyoruz. Köfteyi ortasına koyup patlıcanları kapatıyoruz. Kürdana biber ve domates takıp patlıcan ve köfteye saplıyoruz.
3 adet domatesi rendeleyip 2 diş sarımsak koyuyoruz. 2 yemek kaşığı sıvı yağ, tuz ve 1,5 su bardağı sıcak su koyuyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.